Herkese merhabalar, Dertap'a hepiniz hoş geldiniz.
Bugün sizinle hepimizin merakla beklediği bir dizinin The Summer I Turned Pretty'nin final sezonuna, yani üçüncü sezonuna şöyle bir giriş yapacağız. Özellikle ilk iki bölümü masaya yatıracağız.
Merhabalar, evet final sezonu oldukça olaylı başladı diyebiliriz. Biliyorsunuz büyük bir beklenti vardı.
Kesinlikle ve hemen başında büyük bir değişiklik var. 4 yıllık bir zaman atlaması, karakterleri bambaşka noktalarda buluyoruz.
Aynen öyle. Mesela Belly, yani Lola Tang'ın canlandırdığı karakterimiz artık Finch Koleji'nde 3. sınıfta ve Jeremiah ile ilişkisi hani devam ediyor gibi görünüyor en azından başlangıçta.
Ama Jeremiah tarafında küçük bir pürüz var sanırım, değil mi? O da Finch'te ama mezuniyeti biraz sarkmış galiba.
Evet, bir dönem daha okuması gerekiyor. Hatta bunun sebebinin kaçırdığı bir e-posta olması falan, Jeremiah'nın o biraz, nasıl desem, rahat tavrının hala devam ettiğini gösteriyor gibi.
Hı hı. Peki Conrad, Christopher Briney'nin oynadığı Conrad, o ne alemde? Sanki daha derli toplu bir yolda gibiydi.
Başlangıçta öyle görünüyor. İşte Stanford tıp falan deniyor. Bazı yerlerde prestijli bir klinikte işe başladığı söyleniyor ama sonra o işten kovulduğuna dair de fısıltılar var.
Ama
Yani tam bir netlik yok o konuda. Kendi yolunu bulmaya çalıştığı kesin ama biraz sancılı galiba bu süreç.
anladım. Stephen ve Taylor ikilisi var bir de, Sean Kaufman ve Rain Spencer.
Hı hı.
Onların durumu ne?
Ah, onlar. Onlar tam bir ne senle ne sensiz durumu. Yani teknik olarak başkalarıyla görüşüyorlar falan ama birbirlerinden de kopamıyorlar. Çok karmaşık bir ilişkileri var.
Ve tabii hepsinin üzerinde hala Susanna'nın, yani Rachel Blanchard'ın karakterinin kaybının etkisi var, değil mi? O yas havası hissediliyor.
Kesinlikle o hüzün arka planda hep var. Ama ilk iki bölüme dönersek asıl bomba orada patlıyor bence.
Hangi olaydan bahsediyoruz?
Jeremiah'nın aldatması. Yani Belly öğreniyor ki Jeremiah bahar tatilinde Cabo'dayken Lacey diye başka biriyle birlikte olmuş.
Eyvah. İşte bu büyük olay ve hemen o meşhur tartışma başlıyor, değil mi? Ama ara vermiştik.
Aynen öyle. Biraz Friends'deki Ross ve Rachel göndermesi gibi oldu sanki. İzlerken direkt o geldi aklıma. Belly'nin yaşadığı kalp kırıklığı, yani Lola Tung'un performansı orada çok iyiydi bence.
Çok gerçekçiydi ama işin ilginç yanı Belly'nin de masum olmadığı ortaya çıkıyor bir yandan.
Evet. Flashback'lerle görüyoruz ki Noel zamanı Cousins'daki o meşhur evde Conrad ile baş başa kalmış ve bunu Jeremiah'ya söylememiş.
Üstelik orada Conrad'ın bir bulmacaya yazdığı "seni hala seviyorum" notu var. Bu da akıllara şeyi getiriyor, hani fiziksel olmasa da duygusal bir aldatma mıydı bu?
Tam olarak öyle. Yani Belly'nin Conrad'a karşı hisleri hiç bitmemiş aslında. Bu çok netleşiyor o sahnede.
Tam bu duygusal karmaşanın ortasında bir de Stephen kaza yapıyor.
Evet, o kaza adeta bir olayları hızlandıran bir etken oldu. Herkesi bir araya getirdi. Hastanede Taylor'ın Stephen baygınken ona "Hek sendin" demesi çok duygusal bir andı.
Ama sonrası biraz buruk değil mi? Stephen uyanınca Taylor'ı reddediyor gibi bir durum var en azından şimdilik.
Evet, şimdilik öyle görünüyor. Orası da ayrı bir düğüm oldu onlar için.
Ve tam bu kaza sonrası o duygusal yoğunlukla, yani hayat çok kısa moduna girilmişken, aynen Jeremiah hastanenin önünde Belly'e evlenme teklif ediyor.
Bomba patlıyor. İnanılmaz ani bir andı o. Yani Belly önce affediyor Jeremiah'yı, sonra pat diye teklif geliyor.
Ve Belly evet diyor. İzleyiciler için tam bir şok etkisi yarattı bu durum. Sosyal medyada falan herkes bunu konuştu. Çok böldü insanları.
Kesinlikle. Şimdi karakterlere biraz daha yakından bakalım. Belly mesela. İki arada bir derede kalmış durumda. Bir yanda nişanlısı Jeremiah var, diğer yanda ilk aşkı hala çözülmemiş hisler beslediği Conrad.
Bir de kendi hayalleri var, değil mi? Paris'e gitme isteği falan. Ama Jeremiah için sanki bunlardan vazgeçecek gibi duruyor.
Aynen. Bu ikilem onun için çok zorlayıcı olacak gibi. Lola Tung'un oyunculuğuna dair de güzel yorumlar var bu arada. Karakterin olgunlaştığı, hatta ses tonunun bile değiştiği söyleniyor.
Hı. Jeremiah'ya gelirsek, o tabii bu aldatma olayı ve ani teklifle biraz antipati topladı sanki izleyiciden, değil mi?
Evet, şu an için Team Jeremiah biraz zor durumda diyebiliriz. Oyuncular karakterlerin büyüdüğünü, olgunlaştığını söylese de bu güven meselesi ileride başlarına çok iş açacak gibi duruyor. O aldatma unutulmaz kolay kolay.
Paranoya falan olabilir yani ilişkilerinde. Peki Conrad, onun durumu ne olacak? Başarılı görünmeye çalışıyor ama içten içe mücadele ediyor gibi.
Kesinlikle. O işten kovulma meselesi mesela, eğer doğruysa bu onun için büyük bir darbe. Ama daha da önemlisi Agnes adında yeni bir karaktere, yani arkadaşına, Belly'ye hala aşık olduğunu itiraf ediyor.
Oo, bu önemli bir itiraf.
Hem de nasıl? Ve terapiye gittiğini öğreniyoruz. Bu da sadece Belly ile ilgili değil, belki daha derinlerde yatan başka sorunlarla da yüzleştiğini gösteriyor. Kendini toparlamaya çalışıyor belli ki.
Agnes karakteri ne olacak peki? Sadece arkadaş mı kalacak yoksa yeni bir aşk ihtimali mi var?
Onu zaman gösterecek ama şimdilik bir destek rolünde gibi duruyor. İzleyici sempatisinin bu sezon biraz daha Conrad'a kaydığını söylemek mümkün sanırım.
Stephen ve Taylor'a tekrar dönersek, onların hikayesi kitaplarda bu kadar detaylı değildi sanırım. Diziye özgü bir genişletme mi bu?
Evet, aynen öyle. Kitap serisinde onların ilişkisi bu kadar merkezde değildi. Dizide önemli bir yan hikaye haline gelmiş. Bağlanma korkuları, birbirlerini aldatmaları, sonra o kaza sonrası yüzleşme. Onların hikayesi de kendi içinde bayağı katmanlı.
Bu da bizi kitap uyarlaması meselesine getiriyor. Üçüncü sezon, üçlemenin son kitabı olan We'll Always Have Summer'ı temel alıyor, değil mi?
Evet, ana iskelet oradan geliyor. Jeremiah'nın aldatması, nişanlanma gibi kilit olaylar kitapta da var.
Ama farklılıklar da var dediğin gibi. Stephen Taylor hikayesi, Conrad'ın iç dünyasına daha fazla odaklanılması, o Noel sahnesine yapılan eklemeler.
Aynen. Yazar Jenny Han da zaten dizi sürecine dahil ve hikayeyi ekrana uyarlarken değişiklikler yapmaktan çekinmediğini, hatta sürprizler olacağını söylemişti. Hikayeyi ekran için daha iyi hale getirmek istemiş anlaşılan.
Bu da heyecanı artırıyor tabii. Peki izleyici tepkileri nasıl genel olarak? O meşhur Team Conrad vs. Team Jeremiah durumu devam ediyor mu?
Hem de nasıl. O kadar hararetli ki tartışmalar, dizinin resmi sosyal medya hesapları bile arada lütfen nazik olun çağrısı yapmak zorunda kalıyor. İzleyici kitlesi çok tutkulu.
Müzik seçimleri de hep konuşulur bu dizide. Bu sezon nasıl?
Yine çok iyi. Chappell Roan, Sufjan Stevens gibi isimler var ve tabii ki o artık gelenekselleşen Taylor Swift şarkıları. Kilit anlarda mutlaka bir Taylor Swift şarkısı duyuyoruz.
Bu sezon kaç bölüm olacak ve yayın takvimi nasıl?
Toplam 11 bölüm, bu da onu dizinin en uzun sezonunu yapıyor. Prime Video'da yayınlanıyor biliyorsunuz. Haftalık olarak çarşamba günleri yeni bölüm geliyor ve final Eylül ortasını bulacak. Yani daha epey bir süre bu karakterlerle birlikte olacağız.
Önümüzdeki bölümlerde neler bekleyebiliriz peki? Şöyle bir tahmin yürütecek olsak.
Muhtemelen Susana için bir anma töreni görebiliriz. Bu nişanlanma haberinin aileler, özellikle anneler üzerindeki etkisini göreceğiz. Ve tabii Belly'nin Paris'e gitme kararı ne olacak? Jeremiah ile olan ilişkisi bu kararı nasıl etkileyecek? Bunlar önemli soru işaretleri.
Evet, oldukça merak uyandırıcı. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bu yayınımızda The Summer I Turned Pretty final sezonunun ilk iki bölümüne odaklandık. 4 yıllık zaman atlamasının karakterleri nasıl değiştirdiğini konuştuk.
Jeremiah'nın o çok konuşulan aldatmasını, ardından gelen ve herkesi şaşırtan evlenme teklifini masaya yatırdık.
Belly'nin içinde bulunduğu zorlu aşk üçgenini, Conrad'ın kendi içindeki savaşını ve tabii Stephen ile Taylor'ın kitaptan farklılaşan hikayesini de ele aldık.
Gördüğümüz gibi dizi hem kitaba sadık kalmaya çalışıyor, hem de yeni yollar denemekten çekinmiyor.
Aynen öyle. Bölümler Prime Video'da haftalık olarak yayınlanmaya devam ediyor. Eğer hala izlemediyseniz bu duygusal yolculuğa katılmak için geç değil. Peki, size de bir soruyla veda edelim. Hayatınızdaki önemli, böyle dönüm noktası olabilecek kararları alırken sizce kalbinizin sesi mi daha çok öne çıkmalı yoksa o anki yoğun duygular, belki de mantık mı? Üzerine düşünmeye değer bir soru gerçekten. Bir sonraki yayınımızda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.